Ziraat Mühendisi Tarım Danışmanı ailesinden herkese selamun aleyküm. Ben Ziraat Mühendisi Mustafa Can. Değerli üyelerimiz, bugün sizlere üzüm ağacının dalından köklendirme nasıl yapabilirsiniz? O konu hakkında sizlere bir paylaşım yapmak istedik. Değerli üyeler, e, üzüm ağacınız vardır ve bu üzüm ağacının aynı çeşidinden e, yanında hemen fidan elde etmek istiyorsunuz. E, elde etmek istediğiniz ağacın kendisi yaşlanmıştır ve verim ve kaliteden düşmüştür. O ağacı sökmek yerine yanına bir fidan elde edip o fidanın verim aşamasına gelene kadar e, sökmek istemiyorsunuzdur belki. Onun için bu şekilde bizim gibi e, arkadaşlar e, bir tane şu şekilde hemen gösterelim. Yandan e, üzüm ağacının sürgününü alıyorsunuz ve bu üzüm ağacı sürgünün hemen yan tarafından bu şekilde ortalama bir on santim derinliğinde bir e, çukur kazıyorsunuz ve bu üzüm ağacının köklendirme işlemini yapıyoruz. Şimdi bu işlemin tam olarak nasıl yapıldığını sizlere anlatmadan önce değerli üyelerimiz sağ alt köşede kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenip bize destek olmayı lütfen unutmayın. Arkadaşlar bu işlemi yapınca hemen sizlere gösterelim. E, mümkün olduğunca arkadaşlar dikeceğiniz sürgün hem e, aynı yılın sürgünü olabilir ama birazcık canlı ve kalın olması gerekiyor. Çok çok ince, mesela şu şekilde mesela bir parça gösterelim. Mesela şu şekilde çok ince sürgünler kesinlikle kullanmıyorsunuz. Çünkü bunların köklenme e, olasılığı düşüktür. Bizim zaten geçen yıl yaptığımız saksıda köklendirme işlemi vardı. O videoyu da izleyebilirsiniz. O e, fidanlarımız, hani çeliklerimiz köklendi. Bu yıl onlar da ilkbaharda toprağa dikimini yapacağız. O videoyu da izleyebilirsiniz zamanı gelince. Arkadaşlar şu gözleri toprağın mesela bir tanesini toprakta bırakıyoruz. Bir tanesini açıkta bırakıyoruz biz. Ee, bu açıkta bıraktığımızı şu şekilde gösterelim arkadaşlar. Mesela bakın değerli üyeler, burada birden fazla göz var. Ve bu gözlerde örneğin mesela en baştaki şu elimle gördüğünüzü e, bunu toprağa gömeceğiz. Şunu açık bırakacağız. Hani bir boş bir dolu, bir boş bir dolu olarak gidecek ve e, bu boş bıraktıklarımızı örneğin mesela şurayı boş bırakacak diyelim arkadaşlar. Bunun yanına da daha sonradan şu şekilde bir tane kazık çakıyorsunuz arkadaşlar. Çünkü buradan çıkan sürgün mesela bak şunu dolu yapacaktık. Şunun üstünü kapatıyorsunuz. Bu boş kalacak. Şurayı da doldu mesela. O boş kalıyor. Bu doluyor arkadaşlar. Şunun üstünü de kapatıyorsunuz ve buradaki boş kalıyor bu sürgün. Bu boş kalan sürgünden buradan filiz çıkıyor ilkbaharda ve bu filizle buradan fidan elde ediyorsunuz. Ee, bu yanlardan çıkan sürgünler ise hani bu toprağın altında kalanlardan ise kökler çıkacak. Buradan ise sürgünler çıkacak. Aynı şekilde burayı da boş bırakıyorsunuz. Mesela şuradakini dolduruyorsunuz arkadaşlar. Bu doldurduğunuz bölgelerde kökler çıkacak. Sizler ne yapacaksınız? Mesela şu fidanı alacaksınız. Mesela şuradaki fidan gözden fidan elde edeceksiniz.
Ee, bunu buradan çıkartıyorsunuz. Çift taraflı kökten bunu alıp daha sonra toprağa dikim işlemini yapabiliyorsunuz. Bu şekilde zaten bu ancak sonbahara kadar kökleniyor. Yani e, yaz sezonu boyunca ancak kılcal köklerini atacaktır ve kılcal köklerden fidan elde edebileceksiniz. E, sonbahar sezonunda veyahut da önümüzdeki ilkbahar sezonundan, hani bir sonraki sezonda ancak fidanı elde edip bu fidandan ise e, farklı farklı yerlerde götürüp dikebilirsiniz. Aynı çeşidin yanında bırakıp yaşlı ağacı kesip ondan da fidan elde edip oradan da meyve üretebilirsiniz değerli üyelerimiz. Ee, hani üzüm ağacından köklendirmek çok basit. Ee, bu videoyu hani izleyenler hepsi köklendirebilir. Ee, bu üzüm ağacımızın köklenmiş halini de nasip olursa bir sonraki sezonda sizlerle paylaşacağız. Ee, ilkbaharda da diğer videolarda hani köklenmiş üzümleri de sizlere gösterip e, paylaşımını yapacağız değerli arkadaşlar. Benim bu konu hakkında gösterebileceğim temel hususlar bunlardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olunuz.